Herkese selam. Bugün yepyeni bir F M simülasyonuyla karşınızdayım. Fenerbahçe'yi dünyanın en güçlü kulübü yaptım. Kiralık olmayan tüm oyuncuların mevcut yeteneklerini iki yüz yaptım. Ayrıca oyuncular farklı bir kulübe gitmesinler diye iki bin yirmi sekiz yılında hepsini Real Madrid'e gidecek gibi ayarladım. Bakalım beş sezonda Fenerbahçe neleri başaracak, bunu hep beraber bu videoda göreceğiz. İlk sezona baktığımızda Fenerbahçe ligi şampiyon olarak tamamlamış. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde Manchester City'ye elenmişler. Türkiye Kupası'nda ise finalde Galatasaray'ı iki bir yenerek kupanın sahibi olmuşlar. Oyunculara baktığımızda Dzeko'nun otuz yedi, Nesyri'nin otuz, Tadic'in yirmi altı golü var. Asiste ise Djiku'nun on beş, Szymański'nin on dört, Levent Mercan'ın yine on dört asisti mevcut. Bakalım ikinci sezonda Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ni alabildi mi? İkinci sezona baktığımızda Fenerbahçe namağlup şampiyon olmuş. Dzeko gol kralı, Szymański ise asist kralı olmuş. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda yarı finalde Real Madrid'e elenmişler. Türkiye Kupası'nda ise finalde Galatasaray'ı yenerek kupanın sahibi olmuşlar. Oyunculara baktığımızda Nesyri'nin kırk, Dzeko'nun otuz üç, Cenk'in on dört golü var. Asiste ise Szymański'nin yirmi iki, Levent Mercan'ın yirmi, İsmail'in on bir asisti mevcut. Üçüncü sezonda Fenerbahçe yine namağlup şampiyon olmuş. Nesyri gol kralı, Szymański ise asist kralı olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde son on altıda Paris Saint-Germain'e elenmişler. Türkiye Kupası'nda ise finalde Sivas'ı iki sıfır yenerek kupanın sahibi olmuşlar. Oyunculara baktığımızda Nesyri'nin otuz, Dzeko'nun yirmi altı, Tadic'in yirmi bir golü var. Asiste ise Levent Mercan'ın on altı, Fred'in on altı, Szymański'nin on üç asisti mevcut. Dördüncü sezona baktığımızda Fenerbahçe yine namağlup şampiyon olmuş. Nesyri gol kralı, İsmail ise asist kralı olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde finalde Bayern Münih'i bir sıfır yenerek kupanın sahibi olmuşlar. Türkiye Kupası'nda ise Trabzon'u iki sıfır yenerek kupayı almışlar. Oyunculara baktığımızda Nesyri'nin otuz sekiz, Dzeko'nun yirmi beş, Szymański'nin on beş golü var. Asiste baktığımızda İsmail'in on dokuz, Szymański'nin on altı, Levent Mercan'ın on beş asisti mevcut. beşinci sezonda Fenerbahçe yine şampiyon olmuş, Nesyri gol kralı olmuş, İsmail ise asist krallığında ikinci sırada yer almış.
Şampiyonlar Ligi'nde finalde Real Madrid'i üç bir yenmişler. Türkiye Kupası finalinde ise Başakşehir'i iki sıfır yenerek iki kupayı da almışlar. Ayrıca Süper Kupa'ya baktığımızda orada da Chelsea'yi üç sıfır yenerek Süper Kupa'nın sahibi olmuşlar. Oyunculara baktığımızda Nesri'nin otuz beş, Oğuz Aydın'ın otuz, Mert Hakan Yandaş'ın on iki golü var. Asiste ise İsmail yirmi, Mert Müldür on dört, Oğuz Aydın on bir asist yapmış. Bence dünyanın en iyi takımı olmasına rağmen Şampiyonlar Ligi'ni geç aldı. Ben daha erken almasını beklerdim. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarda belirtebilirsin.